Tabi adam Ayış. Ayış bir sigara yaktı Bir kadehde rakı koydu Hava sıcak tabi Kalktı Muş ve vanı Ruslardan temizledi Bir kadeh daha Vapurda sanıyor kendini Hop Samsun'a gitti kafa Amasya'da Erzurum'da Sivas'ta kongreler bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ikinci kade bitmeden. Kafa çakır tabi başkomutan oldu. Kalktı ayağa tokatla denize döktü Yunan'ı. Gaza geldi Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Kafa gitti tabi ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Saltanat kalkacak halifelik bitti. Şapkasız çıkmam abi kadın erkek eşit koyadın olacak. Dur atam yapma derken biz geometri kitabı yazmış Ayyaş ama daha bitmedi. Türk dili, Türk harfi, Türk tarihi kurumu, Ankara hukuk, Merinos halı meze bitti o ara. Deniz bölçüleri istedi Ayyaş. Sonra devam etti. Sümerbank, çocuk esirgeme kurumu, demir yolları, hava yolları, limanlar genel müdürlüğü, Halk Evleri, Etibank, İş Bankası, Merkez Bankası, Sağlık Bakanlığı, Ziraat Enstitüsü, Anadolu Ajansı... Derken Ayaş o ara iptal. Dedik, yahu ne gerek vardı atam? Az ileride 24 yaşında subay Kubilay öğretmeni öldürüyorlar kafasını keserek yobazlar. Al eline kuranı, geç tavutunun başına doğruldu Ayyaş. Ve dedi ki... Eğer ülkeni kurtaracak bir lider beklemekteysen... Ben size hiçbir şey öğretememişim demektir. İşte böyle canlar. Kimine göre kahraman biri... Kimine göre Ayyaş'ın teki. Ama gerçek olan şu ki... İlelebet yaşayacak. Kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Minnetle anıyoruz seni atam. Senin ve seninle beraber tüm silah arkadaşlarının ruhları şad olsun.